Arkadaşlar demek ki videomuzun devamı. Enjektörümüzü komple ölçtük zaten. Tüm değerlerimizi fabrikasyon değerleri aldık maşallah. Şimdi bobinini ölçüyoruz. Hani bu bazı ustalarımız veya bazı müşterilerimiz işte sıkınca da ayar düşüyor diyor. Mesela şimdi onu size anlatmaya çalışacağım. Start dedim. Şu anda bobinimizin, yani bunlarda bilye yok zaten. Pul boşluğunu ölçüyorum şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Fabrikamız iki yüz ister arkadaşlar. yüz doksan ile iki yüz beş arası gelmesi gerekiyor. Mesela söküyoruz burada. Burası atıyorum iki yüz altmış veriyor. Ben onu fazla sıkamam bak. Burada yirmi beşlik çok sık, hani az bir şey sıkmak var. Çok aşırı sıktığım zaman enjektör buradan salyaya basar. Araç geç çalışma yapar. Onun da bir ölçüsü var. Bu ne anlama geliyor? Bobin omajı zayıf olduğu zaman da bunu yapar. Meme tıkalıdır. O da yapabilir. Bazen meme, meme ve bobin değişir. Hal, hala böyle yapar. O zaman da kütük gövdeden yapıyor yani. yüz seksen sekiz verdi görmüş olduğunuz gibi. Ya bu enjektör şu anda on üzerinden dokuz. Şimdi bir de bobinin direkt omajını ölçüyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu kısım dördün altında gelseydi bobini patladı, patlamak üzereydi. Bu bobin maşallah çok güzel çıktı. Siemens enjektörlerin bobin kontrolü ve e, omaj ayarı, e, eşleştirme ayarı bu şekilde yapılıyor. Kimisi eşleştirme der, kimi işte R T M ayarı der gibi gibi arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz, sorular için WhatsApp'tan kısa ve şekilde yazın, cevaplamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, iki yüz yetmiş yedi B Siemens enjektör kontrolü yapıyoruz şu anda. Enjektör memesi sağlam görünüyor. Testlerimiz bu şekilde yapılıyor sayın tamir ustalarım. Görmüş olduğunuz gibi maşallah test bir numara geliyor. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor enjektörümüzde. Şimdi geri dönüşümüzü kapattık. Ara gaz dediğimiz sisteme test alıyorum. Evet. Minimum yirmi bir olacak. Maksimum yirmi yediyi geçmeyecek burası şu anda. Çok güzel. Test üçü aldım. Rolanti devrini aldım aracı şu anda. Özellikle Ayaz Oto Hasan Ustam, sana atıyorum bu videoyu. Durumda görürsün zaten. Rolanti kadememizi açıyor görmüş olduğunuz gibi maşallah. Test dört aldım abi şu anda. Ya bu kademeler sarı yaktığında veya tıkalı olduğunda araçlarda sallama oluyor arkadaşlar. Şu an test beşi alıyorum. Ee, Jike dediğimiz devir alıyorum. Evet.